Çanakkale Hezimetinin Baş Aktörü Churchill. İngiliz emperyalizminin büyük bir savunucusu olan Winston Churchill, Birinci Dünya Savaşı sırasında Rusların ilk fırsatta İstanbul'a inerek boğazları ele geçireceğini tahmin ediyordu. Bu nedenle erken davranıp ilk hamleyi yapan kendisi olmak istedi. Böylece İstanbul'u fethederek tarihe geçeceğini düşünüyordu. Türklerin manevi gücünü göz ardı eden Churchill, modern silahlarla donatılmış güçlü İngiliz zırhlıları boğazda göründüğünde Türklerin hemen teslim olacağını zannetmişti. Bu büyük hatanın bedelini de önce denizde sonra da karada hiç beklemediği bir hezimetle ödedi. İngiliz The Guardian gazetesinin internet sitesinde yayınlanan Gelibolu'yu Hatırlamak, Kanlı Kıyımın Ortasında Yiğitliği Onurlandırmak başlıklı makalenin yazarı John Henley, Churchill'den çok kötü planlanmış ve berbat bir biçimde yönetilmiş Gelibolu Seferi'nin ihtiraslı tasarlayıcısı olarak söz eder. Churchill'in bu boş ihtirasını vurgulayan Henley'nin kendisi de çok iyi bilmektedir ki Çanakkale hezimeti savaşın kötü yönetilmesinden çok Mustafa Kemal Atatürk'ün inancı, azmi ve Türk halkının imani şevki nedeniyle gerçekleşmiştir. İngiliz ordusunun Çanakkale'de Türklerden aldığı tarihi yenilginin baş sorumlusu Churchill, bu fiyaskonun ardından görevinden istifa etti. Lloyd George başbakan olunca 1917'de Churchill yine bir süreliğine Levazım Bakanlığı'na getirildi ve bazı kesintilerle de olsa politik hayatına devam etti. İlginç olan sorumlusu olduğu Çanakkale hezimetine rağmen Churchill'in politikaya geri dönebilmiş olmasıdır. Bunun nedeni de kendisinin İngiliz derin devletinin sadık bir, İngilizlerin kendi deyimiyle İngiliz buldoku olmasından başka bir şey değildir. Nitekim İngiliz derin devletinin başlattığı bir sonraki Dünya Savaşı sırasında İngiltere'ye baktığımızda başta yine Churchill'in olduğunu görürüz. İngiliz donanmasının ve ordusunun Çanakkale'de ağır yenilgiye uğramasının ardından Churchill hakkında soruşturmalar açıldı. Çanakkale'den önce "Beyler korkmayın, ben şu deniz kıyafetimle Müslümanların merkezi İstanbul'da oturacağım, korkmayın" diye böbürlenen Churchill, Çanakkale'den sonra kendisine yöneltilen suçlamalardan daraldığını şu sözlerle söylemişti. Anlamıyor musunuz? Biz Çanakkale'de Türklerle savaşmadık, Allah ile savaştık. Tabii ki mağlup olduk. Benzer şekilde Çanakkale Savaşı'nda İtilaf Devletleri'nin komutanı olan İngiliz General Hamilton da şu ifadeleri sarf etmişti. Bizi Türklerin maddi gücü değil, manevi gücü mağlup etmiştir. Çünkü onların atacak barutu bile kalmamıştı. Fakat biz gökten inen güçlerle mücadele ettik. Sanki biz daha buralara gelmeden akıbetimiz kararlaştırılmıştı ve şimdi de üzerimizde icra ediliyordu.